Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul Eskiya'nın önemli kitabın dersine devam. El Esma'u Sitte. Asas Araplar Esma-i Hamse diyorlar. Bu heni de sayıyor öyle değil. El kısmu salis. İki kısmı bitirmiştik. Harekeler tam veya nakıs öyle değil. Üçüncü kısım hurufi tamdır. Makane bi tamami hurufi lin. Vav, ye, elif tam. Esma-i Sitte ref'esi vavla. Nasbesi elifle. Cerresi yayla. Eşare iley bi kavli vel esma'u sitte el atiyye. Gelecekte bahseder atiyye. Lev kânet mukebbereten. İşte burası ismu teskirce okuma. Ebbi. Ebuhu. Bir de idafe edilmesi lazım. Ebuhu. Eğer ismu teskir öbeyyün dediği anda harekeyledir. Ziyadeten alel kafiye. Mukebbereten kavramı kafiyenin telhisinde kitabında geçmemiştir. Bunu kim söylemiş? Beydavi. İhtirazen anil musaggareti, ismu teshiri çıkartmak için mukebbere dedi. Çünkü ismu teshiri harekeyle i'rab alır. Fe inneha bil hareke diyor. Ekulu İmam Birgivi rahmetullahi aleyh hiye mukebbere dahiletun fil müfredil munsarif. Müfredi munsarif zaten bahsetmişti. Müfredi munsarif var ya. Zeydun. Müfred ve munsarıftır. Fela hacete ilel ihtirazi. Bile ihtirazi anil musaggareye ihtiyacı yok. Kema la hacete ilel ihtirazi an nahvi aba liduhuli fil mükesser. Aba kavramı da harekeyle gelir. İ'rabı harekeyle gelir. Bunu da yani cem olması, e, efendim cem'i salim olması. Cem'i mükesseri çıkartmayı ihtiyacı yok ki. Zaten bu da mükessere girmiştir. Bak mükebber nereye girdi? Munsarif ve müfrede girmiş. Zeydun. Aba nereye girdi? Aba kavramı. Bu cem'i mükessere giriyor. Müfredi bina vahat kılınmıştır. Bunlar ikisi de i'rabı harekeyledir. Ve la an nahvi ebeveyn ve ebin. Tesniyle ceme. Bunları da çıkartmaya ihtiyacı yok.
Liduhuli ma fil müsenna vel mecmu. Ebeveyn tesniye giriyor. Ebin zaten cem'i müzekkeri salime giriyor. Evet. Ve yumkinu en yukal. Şöyle denilebilir. Duhulu hazihil eşyai zahirun. Bu söylediklerimizin tarife girmesi, duhulu açıktır. Bi hilafil musaggareti. Musaggarede biraz girilmesi zor. Musaggare ne demek? İsmu teshirle gelmesi. Talebe pek bunu anlayamaz. Fe innel mübtedi, talebe demek, yetevehhemu iştirakaha ma'al mukebbara. Onun için imam ne demiş? Kafiyede musaggareyi çıkartmış, mukebbereyi bıraktı. Musaggareyi niçin itiraz etti? Nice itiraz eden şeyler var. Dedi çünkü talebe bunu yanlış mana vermesin, tevehhümle yürümesin, mükebbere ile musaggarenin i'rabı birdir demesin. Fela budde minel ihtirazi, musaggari çıkartmaya mecbur kaldık. Ve illa fela hacete ila zikri mudafe ila ahirihi. Yani mudaf ila ahirihi o kavramlara ihtiyacı kalmazdı. Talebeler bir şeyler öğrensin, hakkı batılı karıştırmasın. لِأَنَّ الْمُفْرَدَ دَاخِلَةٌ اَيْضَا فِي الْمُفْرَدِ الْمُنصَرِفِ. Asas müfred kavramını da müfredi munsarife girer. Tek mükebbere girmez ki. Evet değerli kardeşim. Bir de mudafeten, bak mukebbereten, bir de mudafeten. Mukebbere ebuhu. Mudafe nasıldır? Ebin haya idafe edilmesidir. Raf'asi vavla, nasbesi elifle, cerresi yayla. Haberun sani, evet levkanet kanenin haberi ha. Ev sıfetun, sıfet yapabilirsin diyor. Evet. İlâ gayril yâil mütekellima. Bakın idafe edilsin de yaya değil. Ebi değil. O zaman takdiren merfu olur. Gulami gibi olur ha. Onun için ila gayril yâil mütekellim diyor. Bir karinetil idafeden anlaşılır ki yâ-i mütekellimdir. Nerede bilin yâ-i mütekellim? İdafenin kariseninden anlaşılır.
Çünkü ya-i mütekellim olmayan mudafile olmaz. Bir de mülabeseten el vav merfuaten. Haleti ref'ede vav gelir. Vel elife mensubeten. Elif haleti nesbede gelir. Vel ya'e mecrureten. Ya haleti cerrede gelir. Esma-i sitte heni de sayarsanız altı olur. Ref'esi vavla, nesbesi elifle, cerresi yayla şartları var. Mudaf olmalı, bir de mükebbere olmalı. E niçin mükebbere dedi? Çünkü musaggare ile mükebbere birbirine karıştırmasın diye o kaydı söyledik. Geri kalan kayıtlar, i'tirazi kayıtlar niye söylemedi? Tam tarif cami manı olsaydı bilindiğinden dolayı talebe bunu bilir. Mükebber ve musaggarın i'rabı bir olmadığını özellikle ihtiraz eyledi. Talebe burada yanlış karar vermesin diye ifade etmiştir. Bu kadar ifade eder, iktifa eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.